Arkadaşlar bugün Roblox'tayız ve sınır güvenliği oyunu oynuyoruz. Sınırlarımızı tutmamız lazım. Sınırları serbest bırakırsak sınır namus demek, dava demek. Her neyse hadi videoya geçelim. Siz de beğenin, hadi başlayalım. Sabotaj ediliyor mu? Allah'ım! Ne yapacağız şimdi? Kontrol noktası diyor Yüsra. Bak şimdi bak. Ne alalım ne alalım? Küçük kabin, tola kabin. Küçük bir kabin al bakayım. Tamam, küçük bir kabin aldık. Bu ne?
Ha.
Piyade mi? Ana! Savaşçı alıyoruz. Şundan al bakayım.
Türk,
Çit diyor. Çit. Çiti de yap. Tamam. Bir tane buraya asker aldık arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz diye düşünürken içeri bakalım kontrol noktasına.
Türk askeri aldık. Türk askeri.
Yükseltme varmış bunu, tamam. Asker Mehmetçiği dizdik sınıra. Şimdi döşeme diyor. Oğlum trenle devamlı adam mı gelecek buraya? Destek dedi. Destek yap. Şş, aa, keskin nişancı ver kardeşim. Oo, anam! Oğlum ne oluyor?
Baskın yapıyorlar. Hemen oraya.
Oğlum ateş edin şunlara. Işık takalım şuraya. Işıklardan görsünler. Işığı da tak. Heh, ışığı da koydu, tamam. Ee, bunlar şimdi burada böyle kalacaklar mı? Şöyle niye kaldınız oğlum siz? Hemen şunları da alalım. Heh. Çadır tamam, tesisat tamam.
Çok güzel.
Oba, ışık direği. Koy bakayım canım. Koysana arkadaş. Heh, onu da koy. Dış mekan. Tamam. Burada ne varmış?
Yataklar.
Yataklar, ışıklar. Ha. Gelecek askerlere yer yapıyoruz arkadaşlar burada.
Baba o insanlar gelip ne yapıyor ki?
Kızım şimdi biz burada ülke kuruyoruz. Aa bak, ülkemizin insanı bu. Arkadaşlar biz ülke kuruyoruz ee, ve ülkede şöyle bir şey var. Ülkede şu an tek kişiyiz. Bunlar ülkeye girmeye çalışıyorlar. İşte ne bileyim, hırsızı var, kapkaççısı var, katili var, hepsi var. Sonraki lütfen diyor. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın kapıya hücum ediyorlar. Dikkatli olalım lütfen. Alma oğlum içeriye. Alma, düzgün sal içeri. Kontrol et onu.
He, orada kontrol ediyor.
Kaçak.
Orada duruyorlardı ya.
Kaçak varsa dayak yiyecekler. <laughs> İsra küçük kabin, ee, bir tane küçük kabin al. Aha! Çit. Çit ver şuraya. Oh be! Oğlum ne oluyor?
Baba.
Silahlı adamlar içeri, bir kişi kaçtı içeri.
Bir şey yazdı.
İçeri kaçtı bir kişi. Döşeme yap şuraya hemen. Şuralarda yapalım. Çit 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 çek. Hemen bir tane piyade alalım. Ee, neyli piyade alalım? Binlik alıyorum bu sefer. Yeterli nüfus yok dedi Yüsra. Şunu ver.
<clears throat>
Heh, çok güzel oldu. İki taraflı ışıkları koyalım. Çit çekmemiz lazım. Aynen. Oo. Bak buradan ar.
Baba, uçan hava balonları.
Ne?
Baba, uçan hava balonları.
Onu boş ver kızım, bak şimdi. Şuraya çit çektik. Şimdi başka nereye ne yapabiliriz? Şu karşı. Aha, gözetim yeri. Şuraya da bir gözetim yeri yapalım. Yap bakayım canım. Işık. Ne bu? Gözetim. Vakıf.
Gözetim değil baba. Biz gözetim demiyoruz. Şey diyoruz biz sadece.
Işık. Gözlem kulesi.
Şehir mi kuruyoruz baba buraya?
<laughs> Şehir kuruyoruz kızım. Yatakhaneyi yaptık. Çatıyı yap. Tamam, burası tamam. Çok güzel oldu. Vakıf diyor, masa diyor. Şuraya da bir masa atalım.
Vakıf mı?
Evet, izle, bekle. Şimdi şunu da yapalım. Ülkemiz iki kişilik.
Güvenlik köpeği.
Oğlum vur şunu, vur şunu, ateş et.
<clears throat>
Ateş et arkadaşım, kaçıyor, neyi bekliyoruz? Çocuk dursana. Kendinin. Geçti içeri ya. Ha bunlara izin verilmiş, şuna izin verilmiyor. Gitti. Git. Oğlum beni vuracak. Ben başbakanıyım bu ülkenin. Tamam kurtardık. Bak bunlar hiç ülkeye alıyoruz. Temiz insanları ülkeye alıyoruz.
Hayır, bunlar temiz değil. Apuk sapuk giyinmiş.
Boş ver, ne yapalım, kıyafetleri de yargılamayalım. Dış mekan. Bir direk bu kadar pahalı olmamalıydı. Burası neresi? İç mekan, tamam. Çatıyı yap. Tamam, burası hazırlandı. Şimdi bu niye burada kaldı gene? Sen nereye koşmaya çalışıyorsun mesela ablacığım? Bana birazcık bahseder misin? Çit! Oh be! Buradan da kaçış yapamayacaklar. Çok güzel. Yapmadığımız ne kaldı? Döşeme var. Döşemeyi yapalım. Şunu da yap. Makineli tüfek. Bariyer. Oo, buraya kadar genişletiyoruz. Oğlum gene mi tren geldi?
<clears throat>
Allah, her gelişte birileri geliyor ya. Şu bariyeri yap hemen. Heh, tamam. Eşyalar. Bu kadar küçük şeylere bu kadar para harcamamalıydık ya.
Evet gerçekten.
Şunu da yap.
<gasps> Ya iki tane bir şey koydu.
Çiti yaptık.
O kadar mı para vereceğiz biz?
Ha? Bitirdi parayı, yemin ediyorum bitirdi. Oğlum biri içeri girmeye çalışıyor gene. Elinde silahlı adamlar içeri almıyor kardeşim, askerler. İndirdi, tamam, çok güzel.
Ay senin elinde silah.
Özgürlüğe koşuyorum, özgürlüğe. Bak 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 bak, şu geçti, şu kaldı. Şunlar da şu an onay alıyorlar bak. Kimliklerini veriyorlar. Düzgün insanlarsa ülkeye alıyoruz. Şu an dört nüfuslu bir ülkeymişiz. Geç bakayım. Gidin kendinize iş bulun arkada. Dağın arkasında ya. <laughs> Oğlum baltayla bir ülkeye girilir mi? Saçmalamayın. Vur.
Baltayla ne yapacak ki?
Heh.
Belki kol
Ne yapacağını bilemiyorum Yusuf'um. Dalga temizlendi. Para aldı. Ha, bu dalgayı atlattık. Daha tehlikeli şeyler gelecekmiş. Dış mekan. Bin çalışma tezgahı. Heh. Burada işe başlayacaklar. Allah geliyorlar. Rafları da yap.
Baltalar gelsin o zaman.
Başka yapacak bir şey var mı? Vinç mi? Vinç'i de yap. Oo, askeri araç geldi adamım.
Vinç. Vinç buradan nasıl çıkacak?
Vallahi askeri araç geldi. Tamam şimdi bakayım içeride yapacak bir şey var mı? Yok. Başka nereye yapacağız? Oralara gidelim. Onay almadı. Yakıt tankı yaptık.
Ha, makineli tüfek alsana baba.
Şimdi bunlar buradan geçemiyorlar. Çok güzel. Şimdi döşeme yap. E, spot ışık yapacakmışız. Çok pahalıymış. Birazcık paramız biriksin.
Baba kız.
Geçti. Şunu da indir. Vur. Keskin ışık. Oğlum indir onu.
Diğer yerleri de baba diğer, diğer yerleri de asla yapalım.
Gitti. Ülkeyi karıştıracak.
Pompalı. Aa, A, makineli tüfek al, onları öldürür.
Ne? Heh. Şuraya bir şey almam lazım Yüsra.
Makineli tüfek.
Şunları yükseltebiliyoruz mu? Merak ettim bakayım.
Nüfus, yeterli nüfus yok.
Yeterli nüfus yok diyor. Hmm, kontrol noktası yapalım. yüz T L'lik ver bakayım. Bu kontrol noktası. Işığımı ver. Burayı da bitirelim. Bunu yükseltebiliyormuşuz. Heh, heh. Şurası. Şunun alanını yükselt. on beş nüfus diyor. Çok iyi, nüfusu nasıl arttıracağız ki? Şunu yap.
Kendisi geliyor zaten. Ondan geriye sayıyor, geliyor nüfus.
Şunu da yap. Dış mekan. Dış mekanı da yap. Aa, bura farklı bir mekana dönüştü. Deret para bitti kardeş. Abicim. Keşke fazla yapmasaydım. Şurayı niye yaptım şimdi? Daha çok insan geçecek. Bir dakika. Temizleri aldıkça nüfusumuz mu artıyor bizim? Görelim bakalım. Şunu vurun abi. Oğlum vursanız adam elinde samuray kılıcıyla işe giriyor ya.
Baba makineli tüfeği de al, oradan ateş etsinler makineli.
Kızım makineli tüfek parayla evladım alamıyoruz ki. Şunu yap.
Hangi parayla? Gerçek parayla mı?
Evet.
Ne?
Gerçek parayı verirsen makineli tüfeği alırsın diyor. Yoksa olmaz diyor. İndir şunu. İndi, çok güzel. Çadır yap. Konteyner yap. Tamam. Eşyalar. Ee, oğlum bak bu adamlar gidiyor arkada birilerini mi öldürüyor?
Öne de asker yap.
Asker yapamıyorum ki.
Öne de asker.
Niye yapamıyorum? Ben ona da anlamış değilim.
Öne de asker yap. O, öne hiç gitmiyorsun buraları ya.
Kızım bir dakika. Şunun gücünü arttıracağım da nüfusu nasıl arttıracağız? Nüfusu buradan mı arttırıyoruz? He, tamam. yirmi nüfus istiyor nüfus. Yani şunları arttıralım bakalım bir. Hemen gideyim bari şuraları yapmadığım yerleri yapayım da belki adam madam alırız, bir şeyler yaparız. Şuraya doğru gidelim. Gözetim yap canım. Gözetim yapıyorsun da bir işe yaramıyor ki kardeşim. Adamlar geliyor geçiyor istediği gibi. İzin vermediler. Eşyalar. Masa. Bura ışık. Abi ışığa gerek yok. Asker var. Allah'ım girdiler içeri ya. Bak girdi. Eşya yap. Çadır yap. Çadır yapamıyoruz. Para bitti. Ya benim de elime silah verseydiniz oğlum. Bu ne oğlum? Dur siz geçin şu ikisi. Oğlum dursanıza. Bana vuracak diye korkuyorum. Ben Cumhurbaşkanı General General Tuğgeneral'im ya.
Öldü.
Öldü mü? Bir, artı bir kişi mi? He.
on dört kişi varmış burada.
Onu, o öldü. Şu geçince bizim nüfus on beş mi olacak acaba?
<clears throat>
Düşmana kırıl, düşmanca kırılan sınır diyor. Şunu yap. Bitti mi? Başka nereye yapacağız? Yüsra. Ha, şunun içi kalmış ya.
İç be kan.
Şunun içini yapalım. Belki nüfusumuz şey olabilir. Kabinler. Ofis yaptık. Çok iyi. Mutfak yap. Güzel.
Baba ofiste, ofiste mutfak olur mu?
Çatı diyor ya. Olur tabii kızım, olmaz mı? Ne yiyecek ofiste çalışanlar? Biraz mantıklı düşünmeni istiyorum senden. Tamam. Ee, başka ne yapacağız? Oo, buraya gene bir vakıf mı kuruyoruz kardeşim? Kur bakayım vakfı.
Gene geliyorlar ya. Allah'ım! Bu tren hiç mi durmaz kardeşim? Müthiş bir yer kurmadık Yüsra ama şuraya bakar mısın? Ay! Küçük ülkemizde on sekiz nüfuslu bir yer olduk. Dış mekan yaptık. Rafları yapacağız şimdi. Para ver abicim. Bir dakika, bir saniye, tamam verdi. Şu bin dokuz yüz mü? Gözünü seveyim ya. Şu askeri gideyim arttırayım ben. Aa, nüfusumuz on beş oldu. Ha! İşte bu be. Oh be.
Ha baba biraz daha ileri alamıyor musun sen onları?
Çat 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 indiriyor. Şunu da indireceğim bak. İleri almıyorsun onu. Bakayım nasıl indiriyor. Vursaz oğlum.
otuz beş indiriyor.
Aa, şunu da yükselt. Bu yirmide. Bir nüfusumuz daha artarsa adamlar daha da zor olmaya başladı. Ölmüyorlar. Abi ya ülke gelen geçen anı gibi oldu. Bu ne? Oğlum vursanıza şunu, niye ölmüyor? Oğlum herkes geçti.
İlerleye de koy.
yirmi oldu. bin beş yüz. Oo, oo. Allah bozuk atacak. <laughs> Yüsra. Vallahi bozuk atacak şimdi izle. Eksi bir oldu. Oraya giden adamlar, içeri gidenler diğerlerini öldürüyor biliyor musun? Süvari birliği nerede kardeşim? Vakfı yap bakayım şuraya. Heh. Işık direğini yap.
Bu kadar küçük vakıf mı olur baba?
Para bitti. Yüsra yirmilik yaptık. Bakalım. Gene ak akıyorlar.
Wow!
Oğlum adam arabayla girdi.
Hayır baba.
Aa! Abi bir bozuk at yanlış girene. Allah'ını seversen bak şunu uçur havaya. Bak şimdi Yüsra şuna bak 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 bak. Ateş et. Oho, bana vurma. Ölmüyorlar artık.
Ölmüyor.
Ölmüyorlar. Çok geç kaldık bazı şeyleri geliştirmek için. Vallahi diyorum sana.
Ölmüyorlar.
Yemin ediyorum çok geç kaldık. Koruma kulesi diyor. Allah aşkına asker koyabileceğiz mi içine? Dur bakayım yukarı çıkalım. Önemli olan yukarıda asker koyabiliyoruz mu? Hani? Bunu asker koyamıyoruz mu? Artı bir oldu. Tamam.
Tövbe.
Işığı ver.
Aa, piyade diyor.
Piyade diyor da oraya parayla diyor bak. Aa! Yüsra ya. Koyabiliyormuşuz. Nereye koydu onu? Üste koydu. Makineli tüfek. Ben bunları paralı zannediyordum. Dur. Şunu koy. Yüsra oyunu çözdün ya. Buralara ben paralı zannediyordum yeşil diye.
Artık hiç kimse geçemeyecek. Hiç kimse. Hiç kimse.
Güvenlik köpeği birimi diyor. Bakın bu da bu paralı kesin. Evet paralı.
Kesin. Money, money vermişler.
Ağır destek mi?
Almıyor sanki, sanki, sanki.
Yusuf hangisini alayım? Tahrikli top diyor. Koy abicim. Ana koy. Kaç? altı bin nüfus istiyor. Oba! <laughs> Bu ne be? <laughs> Aa, şuna baksana. <laughs> Şimdi geçemezler.
Aa!
Arkadaşım boşuna uğraşmayın. Bittiniz. Adam arkadan bomba atıveriyor. Bak hele bak. <laughs> Hadi vur.
Uğraşıyorlar.
Kule, kule indir. Kule, kule, kule. Kule vursana şunu kule. Arkadaşım şunu geliştirelim bari. Kaçta gelişiyor bu?
O kadar çok geliyorlar ki. O yüzden pek bir indirme yapamadık gibi geliyor bana.
Çok az ölüyorlar ama.
yirmi dört nüfusumuz olmuş. Abla dur gözünü seveyim ya. Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Artık yirmi beş diyor. Şu kaçta gelişiyor?
Kel kafa geldi.
kırkta. Kontrol noktası hemen şuraya yapalım. Daha iyi bir güvenliğimiz için hemen şuraya yap. Ee, beş binlik alıyorum. Güzel bir kontrol yapalım şuraya. Işığı ver. Tamam. Başka? İçeride geliştirecek bir şey var mı? Yok.
Zaten bu bunların içinde hiçbir şey yok.
yirmilik. Geliştir. Heh. Güzel. Ön kapı. İşte bu be. İşte bu. Araç tarayıcısı. Bariyer koy. Bariyer koy abicim. Herkes uçarak geliyor artık. İşte bak bu kapı müthiş olmadı mı?
<laughs> Evet.
Şimdi kafanıza göre giremezsiniz arkadaşım. Tamam mı? Kırmızı yer yok mu başka yapabileceğimiz? Işık koyalım şuraya. Hı, hadi bakalım. Ne olacak şimdi? Ha? Bittiniz mi? Ha, kapat kapıyı, kapat oğlum. Kapıyı kapatamıyoruz mu? Stop yapacaklar. Nüfusumuz tamamıyla artmaya meyilli mi? Geliştirelim. Oğlum çok geliyorsunuz ya. Adam inmiyor. Ben yukarı çıkayım şunu bir geliştirivereyim ya.
Money.
Şu çocuğu bir dokunuvereyim. Neredesin canım benim? kırk diyor, gelişmiyor. Nüfusu kırk yaparsak gelişecek. Aa, Yüsra buraya kadar bir yer kurabiliyormuşuz. Tamam, hemen burayı yapalım o zaman. Buraya da bir yer koyalım. Tamam, ışık, mekan, tamam. Sandalye, tamam. Kapının önüne benim şey koymam lazım.
Para bir biriksin ya. Para bir yüzlük olsun, binlik olsun.
Para birikti kızım, para birikti. Sen merak etme.
Yüz binlik olsun para.
İletişim kulesi mi?
Çatı.
Ha, çatıyı da yaptık, tamam.
Burada da askerler olsa.
Şuraya da asker koyacağız da buraya baya bir para lazım galiba.
Olacak.
Şimdi saldırı helikopteri var. Suvari koyabiliyoruz mu? Suvari koyamıyoruz. otuz üç nüfus olmuş. yedi nüfus sonra efsane olacak. Çünkü bunların hepsini geliştireceğiz. Gene geçti. Oğlum bu nasıl bir yer ya? Savaş alanına döndü. Şimdi vursun şunu.
<laughs>
Vurun oğlum. Adam ölmüyor.
Hayır. Ölümsüz.
Aa, aa öldü.
Ölümsüz.
Vallahi öldü. Şunu vur oğlum. İndi kız. Şunu vurun. Bombala.
Ölüyorlar, ölüyorlar.
Bombala evladım.
Sonra saçları gidiyor, elleri gidiyor, sonra yakalıyorlar.
<laughs> Şu geçti ya. Vallahi hiç hoş olmadı geçmesi. Vursanıza. Davut diyor. Abi ya. Vallahi böyle, böyle rezil olduk ya.
Wow, şu otuz üç tane gelmiş.
otuz üç gelmiş. Nüfusumuz artmıyor. İçeri kötüler giriyor çünkü. Düşmana, düşmanca kırılan sınır diyor. <laughs> Hadi bakayım şunu yap hemen. Şuraya bir... Ha? İşte bu ya. Yukarı piyade koyacağız hemen. on beşlik ver. Koydu tamam. Sen de ateş et. Döşeme yap şuraya. Bak ülkenin girişi burası arkadaşlar. Biz burayı dolduruyoruz şu anda. Çitleri yap, mipleri yap. Tamam. Bariyer.
Citler mitler de bey.
Destek ver. Destek destek. Ah be, para yok ya.
Birini al, kırk olunca şey yap. Bir.
Şimdi gelecek, geldi para. Tamam. Desteği koyalım şuraya. Çok güzel. Bunu geliştirmek kırkta.
Arkadaşlar iyilerle beraber kötüler karışınca nüfusumuz azalıyor, anladın mı? Birbiriyle kapışıyorlar. <laughs> Rezil oldu ya ülke. Desene baba, efsane bir ülke kurduk. İlk başladığımızda sadece tek kişiydik, şimdi ise bir muz cumhuriyeti sahibiyiz. <laughs> Arkadaşlar sınır güvenli oyunumuzun sonuna geldik. Devamının gelmesini isterseniz akın akın geliyorlar, hemen çıkalım. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Videoyu ne yapalım ama?
Beğenelim.
Aynen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.